Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk videomuzu atacağız. Hadi videoya geçelim.
Yepyeni bir ikinci seviye challenge bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bir sürü karakterimiz ikinci seviyede 500 kupanın üzerine çıkmıştı. Tam 20 tane karakterimiz. Bugün 21. karakterimizi çıkartacağız ve geriye sadece 14-15 karakter falan kalacak 500 kupanın üstüne çıkmaya.
İzleyelim.
Gerçekten emin adımlarla gidiyoruz. Belki yeni karakter de çıkartabiliriz bu bölümde arkadaşlar. Mutlaka like atmayı şimdiden unutmayın. Gerçekten unutuyorsunuz. Şimdiden
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
direkt atın bakalım. En son ikinci seviye challenge bölümünün üzerinden de 10 gün falan geçmiş, özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ben çok özledim. O yüzden direkt hemen başlayalım bakalım. Rümeysa Koç demiş ki Gale ile 5 kişi öldür, öldüremezsen 950 taş alıp 5 tane mega kutu aç demiş. Okey. Şimdi Gale'ın kupası en düşük ama en büyük problemimiz ne biliyor musunuz? Düşük kupalarda abi insanlar, karakterler çabuk ölüyor. O yüzden 5 kişi öldürmek için kutu bile almadan direkt saldırmam gerekiyor.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben direkt ortaya geçiyorum bak.
Bugün sizlerle beraber aynı
Köşeye gidecektim de vazgeçtim. Orta 1, şu 1, şu 2 ve şu 3. Ayz Balkon. Bu arada 3 kişi ölmüş, birini ben öldürdüm gerçi. Ha, bunlar bot olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Tamam. Şöyle ve şöyle. Güzel, güzel, güzel. 2 kişi kaldı geriye, 3 kişi, kutu falan almayacağım. Şurada bir El Primo var. Hemen gidiyorum onun yanına. Dur.
Aha.
Dur, siz ikiniz bir gidin bakalım. Şöyle. Hadi El Primo'yu ben mi öldürdüm? Ben öldürdüm. Güzel, 3 ettik. Son 2 kişi. Onları da benim öldürmem gerekiyor. Şöyle geldim. Brom. Brom şöyle sana. Şu Rosa'yı da ben öldürürsem bitiriyorum abi. Çok şükür. Gel Rosa gel.
Şunu şuraya koyalım.
Gel al Rosa şunu. 1, 2, 3. Güzel. Al da şunu.
Şurada
Tamamdır. Okey. Çok iyi. 5 kişi birden öldürmeyi başardım.
koyalım.
Çıkışımızı yapalım. Mehmet Ali Bozkurt demiş ki abi Mortis'in ultisini 4 kere doldur ve kazan. Tek hesaplaşmada eğer yapamazsan bana 100 TL kod ver. Engelliyim abi lütfen gör demiş. Oo. Mortis'in ultisini 4 kere doldurmam gerekiyor. Şöyle bir şey yapıyorum abi. Yapsam da yapmasam da ben sana 100 TL'lik kod vereceğim kardeşim. Merak etme. Yapmaya çalışacağım ama şimdiden söyleyeyim, yapamazsam da vermeye çalışacağım.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin Hasan?
Dur bakalım. Oo bro. Bro. Oo bu fenaymış ya.
İlk başladığımız için 50 like gelsin.
Vallahi fenaymış. Vallahi son zamanlarda Mortis challenge'larını sürekli kaybediyorum. Zaten kazansam da verecektim kardeşim sana.
Sonralarında yükseltiriz.
Seni hemen ekleyeyim ben arkadaş olarak.
100 like gelirse arkadaşlar Enes Batur'dan bir video atacağız.
Oyun içinde görüşelim seninle. Evet, arkadaş olarak ekledim. Arkadaşlık isteğini kabul edersen sana oyun içi kod göndereceğim. Merak etme. Android ise Android, iOS ise iOS. Geçmiş olsun kardeşim. Arda Barkın Durdu demiş ki abi Crow'la tek hesaplaşmaya gir.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olabilir.
10 yük yap. Birinci olamazsan seni öldüren kişinin adı kadar mega kutu aç. Seni seviyorum lütfen yap demiş. Hadi bakalım 10 yük toplayıp birinci olacağım. Okey. Abi bana böyle challenge'larla gelin ya. Böyle birinci ol diye denilen challenge'ları ben çok seviyorum öncelikle.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayan varsa yorum altı ID'mi bırakacağım, arkadaşlık isteği atabilir.
Ben birinci olurum abi her türlü. Merak etme. Yardım et bana aslanım benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. 10 yük toplamam için şunları da almam Benim. Şunu da aldım. Okey. Çok güzel gidiyorum. 5 yük. Aa, tamam tamam, hadi görüşürüz kardeşim. Hadi. Tek atacağım mı? Atamadım. Güzel. O iş geçti. Şagir. Oo, Amber. Crow mu Amber mı bro? Bence Crow. Ama benim yüküm daha fazla. Lan ne yapıyorsun Amber? Öldün öldün öldün. Çık, zehri öldün. İşte bu ya. Bu kadar basit. Bu arada 10 yük de toplamam gerekiyor. Tamam, ben yaparım onu. Bir tane de Nani'ye vuralım. Güzel. Şuradan şöyle at, hoppa kapçuk. Tam ölebilir. Ölebilirsin. Ölebilirsin Nani. Çok tehlikeli. Cidden çok tehlikeli hale almaya başladı. 6 yüküm var. Acil birini kesmem lazım benim. Öyle bir sıkıntım var benim şu anda. Tamam, sen öldün. 8 yük. Hayır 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 Nani. Ben giderim kardeşim buradan. Görüşürüz. Tamam. 8. Oo, 10 yük ve birincilik gelecek inşallah. Tamam. Buram ne yapıyor? Oha! Lan! Lan ne yapıyorsun? Nasıl bir oyunculuk bu? Leon Pro. Ya Brom 7 harfsin be. 7 tane mega kutu açtırdın şimdi bana, görüyor musun? 3000 ile 2 taneyi buradan açıyorum abi. Umurumda değil. Ya abi nasıl olabiliyor ya? Ben kesinlikle ve kesinlikle yani birinci oldum diye düşünüyordum be. Bu üçüncüsü. Tamam. Karakter çık bari ya. Çok güzel. Dördüncüsünü açtım. 3 tane daha açmam gerekiyor değil mi? Aynen. Adamın şansına bak ki ismi bayağı uzunmuş. Bu beşincisi abi. 2 tane daha açmam gerekiyor. Böyle 4 harflik bir isim çıksaydı ne güzel olurdu da hiç çıkmadı maalesef. Ve 3 yazdı abi, gördünüz mü? Bildiğin 3 yazdı lan. MBTV demiş ki abi Crow'un ultisiyle 3 kişi öldüremezsen 5 mega kutu aç. Mega kutulardan karakter çıkarsa 2 kişiye Amber al demiş. Oo, bu fena. 3 kişiyi öldür derken abi Crow'u direkt değil de böyle zehre akıyor ya, böyle 4 kere düşüyor canı. Ondan mı bahsediyor gerçekten anlayamadım. Ama ben direkt saldırıya geçiyorum abi. Crow zaten. Kuvvetle muhtemelen hallederiz diye düşünüyorum. Şu şekil. Tamam, 2 tane vurdum. O ölmeyecek muhtemelen. Burada bir Nani var. Nani. Abi nasıl? Şaka mı? Enteresan cidden ya. Bir dakika. Abi ölüyorum neredeyse. Bu ne? Abi ne oluyor? Ne yaşıyoruz ya? Bir dakika. Şöyle. Hayır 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 hayır. Ben gidiyorum abi, tamam. Abicim bir rahat bırakın ama ya. Herkes mi iyi oynar? Bu ne? Lan 60 kupalar değil mi buralar? Abi ben kaç kupa maçı oynuyorum şu anda? Geriye kaldı zaten 3 kişi. Üçünü de ben zehirle öldüremem ki. Abi pert ettiler. Pertim çıktı ya. 9 yük ne? Tek atacak bana zaten. Vursaydı tekti. Ya şuraya bak. Herkes benimle uğraşıyor be. 12 güçle kurtardım. Şöyle. Şuradan şöyle geliyorum.
Şöyle. Yok abi yok ya. Net yok. Ben böyle bir şey görmedim.
Allah kahretsin ya.
Böyle bir maç yok. Neyse ağlamanın bir mantığı yok.
Çok çiş.
Şurada güzel bir paket var. Evet açıyoruz abi. Dur bakalım. Belki karakter çıkmaz. Karakter çıkmaması lazım değil mi? Karakter çıkarsa iki kişiye Amber alacak. Ya abi bak geçen bölümde net şekilde karakter vermemişti abi.
Allah kahretsin, çok çişim geldi.
Dünyanın kutusunu açmıştım. Bu sefer ilk kutumdan karakter verdi. Hem de 5 yazdı galiba. Şuraya bakar mısın ya? İki kişiye Amber alacağım abi. Bunu nasıl yapacağız? Dur şimdi ben düşüneyim. Tamam şöyle yapalım. Açıklama bölümünde var. Ondan sonra yorumlarda sabitledim. Instagram'dan beni takip eden iki kişiye çekilişle beraber vereceğim abi.
Allah kahretsin.
Tamam Amber vereceğim. Okey. Ya da şöyle yapalım. Instagram'dan beni takip edip son gönderime şey yazmanız gerekiyor abi. Amber çekilişine katıldım yazmanız gerekiyor. Amber çekilişine katılırsanız vereceğiz abi. Okey. Okey, sıkıntı yok. Aranızdan birini belirlerim yani. İlla ki çekilişle beraber yorum atanlardan birini seçeriz yani. Kaan Berke Kaçmaz demiş ki abi Leon al, aksesuar bas.
Benim çok çişim geldi lan.
Eğer peşinden koş. Eğer adam aksesuara vurursa bana Brawl Pass al. Sana vurursa 30 taş al bana diyor. Eğer adam size vurmadan öldürürsen herkes like atsın diyor.
Ben size vuramıyorum kaç.
Oo. Adam bana ve aksesuara vurmadan ben onu öldürürsem herkes like atacakmış.
Ben size vuramıyorum.
Tamam bunu sevdim. Ama muhtemelen bu çok zor görev. Bunu zaten yapamayacağım. Bu videoda zaten görev yapamıyorum ben. Enteresan ya. Ne yaşıyoruz bilmiyorum. Bak şimdi. Aksesuarım yok ki benim. Lan benim iki seviyede aksesuarım yok ki. Ben bunu niye aldım? Geldim Piper geldim. Kardeşim biliyor musun? Ben ölüyorum da bir şey söyleyeceğim. Benim iki seviyede aksesuarım yok ki. Tamam ben şimdi sana ne yapacağım abi? Ben bu challenge'ı aldık ama. Tamam öncelikle herkes like atsın arkadaşlar. Tamam bunu bir şey yapalım. Siz yine de atın yani. Ben bu arkadaşımızı alacağım ama bu normalde geçerli bir challenge değil yani. Ama her türlü adam aksesuara vururdu abi ya. Aksesuar alanına doğru giderken vururdu. Dolayısıyla bu arkadaşımız bizi fake'e getirdi. Ve alalım yani. Hemen yazalım kodunu. Evet Kaan Berke sana da Brawl Pass alacağız kardeşim. Okey. Güle güle kullan diyoruz ve Tolga Şişman demiş ki abi El Primo'nun ultisiyle iki kişi öldü. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bir önceki şey ikinci seviye challenge burada. Mutlaka gidin izleyin. İkinci seviye challenge'dan bütün bölümleri de burada izleyebilirsiniz. Buradan karikatüre tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Mutlaka olun 2,5 milyon abone olalım ya. Lütfen hadi. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi görüşmek üzere.